Selamlar Akrep Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Akrepler yani normal burcumuz, Ay Akrepler, Venüs Akrepler ve Yükselen Akrepler izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Akrep Burcu? Yorumlara yazın lütfen. Hepsini okuyorum. Yazı getirdik gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi bakalım genel enerjinizde ne var ne yok. Evet, çok fazla zihinde kaldığınızı görüyorum. Yani kılıç sekizlisi, kılıç prensi. Bakın çok fazla zihninizde düşündüğünüz bir takım durumlar var. Özellikle böyle şey gibi sanki kapana kısılmışlık hissiyatı çok fazla olabilir. Böyle hani özgüven noktasında düşündüğünüz bir takım şeyler olabilir. Sanki işler hiçbir şekilde yolunda gitmiyormuş gibi. Evet, insanlar sizinle iletişim kuruyordur. Örnek veriyorum işte. Çok açık sözlü oluyorsunuzdur onlara karşı veya böyle hayata bakış açınız şey gibidir. Yani böyle hani ben gördüm bunları daha önce. Yani hani gördük bunları, bunları yaşadık. Biz bunları anlattık. Biz bunları <laughs> kılıç sekizlisiyle anlattık. <laughs> Biz bunları kılıç prensiyle anlattık dediğiniz. Yani hani böyle şey gibi. Planlar yapıyorsunuz sanki geleceğe yönelik ama bu planlara uyacak bir insanı henüz bulamıyor gibisiniz. Öyle bir enerji aldım. Uyumlandıysanız devam edelim. Bakalım ne var ne yok. Şimdi aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Ne var ne yok bu kişilerde. Kendi içinizde çatıştığınız bir süreçtesiniz. Şimdi anlatacağım. <laughs> Kupa şövalyesi. Güzel. 5. Güzel. Şimdi öncelikle sevgili akrepler, bakın kendi içinizde bir şeylerle çatışıyorsunuz. Yani çatıştığınız zihninizde o kadar fazla şey var ki. Örnek veriyorum işte eski sevgilinizi düşünüyorsunuz, yeni olanakları düşünüyorsunuz, fırsatları düşünüyorsunuz. Hep böyle mi olacak ilişkiler diye düşünüyorsunuz. İşte baktığım zaman böyle hani böyle geleceğe dair böyle umutsuz olduğunuz bir takım durumlar olabilir. Mesela şey diyorsunuzdur. Yani her şeyin hakimiyetini ben mi kuracağım? Çünkü imparator da geldi. Şimdi değnek beşlisini detaylandırmak için çektim. Yani işte ben yapmazsam ilişkide bir şeyler ilerlemeyecek mi? Yani her şeyin yönlendiricisi ben mi olacağım? Onu da ben yapayım, bunu da ben yapayım. Zaten işi gücü de ben yaparım, onu da ben yaparım. Yani hani bu noktada hep çabalayan kişi ben mi olacağım? Hiç kimse benim için çabalamayacak mı dediğiniz durumlar içerisindesiniz. Kendi içinizde bunu düşünüyorsunuz. Yani salıverseniz karşıdaki onu beceremiyor, hiçbir şey olmuyor sonunda.
Kontrol ele alsanız bu sefer yoruluyorsunuz. Karşıdakinin uğraşmasını istiyorsunuz. Yani siz aslında uğraşma konusunda yorulma değil de karşıdaki insanın çabasızlığından yoruluyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Onun da bir şeyler yapmasını istiyorsunuz sizin için. Ya çok zor olmasa gerek yani. Sanki ne dediniz? Taş taşı dediniz. Sanki dünyayı fethet falan dediniz yani. Karşıdaki kişiye baktığında Aziz kartı. Yani farklılıklar olduğunu düşünüyor aranızda bir kısmınız için. Yani böyle yaş farkı olabilir. İşte mesela uzak mesafe ilişkisi olabilir. Veya böyle çok gelenekselci bir karakter olabilirsiniz siz. Örnek veriyorum işte hani ya tanıştık evlenelim ya. Hani niyet odur mesela. Hani gidecek yol odur. Karşıdaki kişi de yani işte bakalım. Hani biraz daha böyle ağırdan alıyordur mesela işte bilmiyorum olabilir. Çok emin değilim falan hani. Hep bu noktada yaklaşan bir karakter olabilir. Yani ilişkideki beklentileriniz eşleşmiyor olabilir. İşte kültürel farklılıklar olabilir, dini farklılıklar olabilir. Dediğim gibi uzak mesafe ilişkisi olabilir. Duygusal olarak bunları kafasına takıyor yani. Duyguları ne diye soruyoruz. Kafasına taktığı şeylere bak yani. Gerçekten <laughs> ben sinirleniyorum böyle şeyler. Şimdi eylemsel olarak size baktığımda ise değnek altılısı. Ya böyle bir zafer kazanmış gibisiniz. Hani şey diyorsunuz. Ah, ben şimdi oturuyorum ve işte bak nasıl da düşürdün kendini falan diye böyle hani nasıl da düşürdün gördün mü yani ben biliyordum zaten böyle olacağını dediğiniz değnek altılısıyla. Şimdi ben o yükseklerdeyim. Ben gayet kalitemi korudum ama sana bakıyorum. Sana bakıyorum bakamıyorum çünkü göremiyorum seni. O kadar <laughs> aşağılardasın dediğiniz durumlar yani. Değnek altılısı adeta bir zafer kazanmışsınız. Hani böyle şey gibi dedikleriniz bir bir çıkmış öngördüğünüz şeyler var. Hani oturmuş izliyorsunuz. Çekirdeğinizi almışsınız. <laughs> Bir yandan böyle izliyorsunuz. Hani ne kadar insan kendini düşürüyor falan diye böyle bakıyorsunuz böyle hani bunun filmi çekilse <laughs> falan diye. Şimdi Tılsım dörtlüsü karşıdaki kişi de bakın hala ne kafasında işte şey benim için uğraşılsın, ben uğraşmayayım. Aynı tas aynı hamam yani. Mesela işte çok böyle şey düşünceleri var diyelim işte ilişki böyle olur falan diye çok keskin düşünceleri var örnek veriyorum ama yanlış mesela size göre. Hala o tutucu kafada. Yani hani hiçbir şey değişmemiş kendi kafasında ve böyle düşündüğü şeyleri elde ettiği elindeki şey öyle böyle sıkı sıkıya bağlı ki yani hani hiç farklı ihtimal falan düşünmek yok yani. Aman belki farklı bir bakış açısından falan bakar. Olur mu yani? Öyle bir mod içerisinde. Şimdi evet. Tavsiye kartı size ne söylüyor? Bir saniye. Şimdi bunu genişleteceğim. Şimdi sevgili akrepler bakın kendinizi bence bu kişiye değil de çünkü geleceğe bakıyor kart kupa şövalyesi. Gelecek ihtimallere, gelecek olasılıklara açmanız gerekiyor artık. Yani o duygusal doyumu, bakın kupa kralı da geldi üstüne bir de o daha da yani.
Yani böyle şey gibi. Kralların hepsi toprak elementidir. Kupa kralı olunca mesela toprak artı su. Değnek olsaydı toprak artı ateş gibi olacaktı. Yani toprak artı su birbirinizi doyuran bir şey. Yani hani kendinizden bahsediyorum burada birbirinizi derken. Yani hani siz ve ruhunuz, siz ve duygularınız. Yani duygu ve mantık dengenizi artık yoğurup gelecek ihtimallere kendinizi açmanızın zamanı geldi. Belki gerçekten çevrenizde sizinle ilgilenen insanlar olabilir. Bunları belki eski o kadar böyle olumsuz bakıyor olabilirsiniz ki, yani işte bana bunları yaşadım, zaten insanlara da güvenmiyorum, şöyle de olmuştu, böyle de olmuştu. Yani hani ya da kafanızda böyle su etkili bir karakter olabilir. Örnek veriyorum işte su etkili kim mesela, işte balık, yengeç ya da akrep. Bu burçlarda bir karakter olabilir. Bu da şimdi o aklınızda mesela o kadar düşünüyorsunuz ki ya da manipülatif bir karakter çok olabilir hayatınızda. Gelmiş geçmiş olabilir. Siz de şey düşünüyorsunuz. Yine aynı şeyler olacak. Bunu yaşamaktansa yalnız kalmak daha iyi. Kariyerime odaklanacağım ben falan hani. Ama artık kendinize yeni fırsatlar açmanın zamanı geldi. Odağınızı buradan çevirip. Çünkü gerçekten gelecek hanesinde bunu yaptığınızda, yani kendinizi yeni olasılıklara, yeni duygulara açtığınızda görüyorum ki güneş kartı gelmiş. Oo. <laughs> Bir yaşam enerjisi geliyor. Yeni fırsatlara kendinizi açtığınızda gelen o yaşam enerjisi sizin tamamlanmaya gitmenizi sağlayacak. Bir kısım akrepler belki terfi bekleyenler terfi alabilir. İlişkilerinde hali hazırda bir ilişkisi olanlar belki böyle bir ilerletme yoluna gidebilir. Veya böyle aklınızda birisi var, sürekli kafanızı kurcalıyor. O defter artık kapanır. Orada bir tamamlanma, ustalaşma. Yani siz şey diyorsunuz, ben artık uzmanım. Ekspertim bu konuda yani. Hani mesela ilişki uzmanı Adil Yıldırım mı ben mi falan <laughs> diyor böyle. Estağfurullah tabii Adil Yıldırım ben çok severim. O yüzden bir gönderme yaptım. Çok yani işte hani benim için ilişki uzmanı favorim odur. O yüzden şey yaptım. Şimdi hani şey gibi yani hani ben artık bu konuda master yaptım, doktora yaptım falan dediğiniz, doçent profesörlük alabilirim dediğiniz hani bir takım noktalar olacak gibi gelecek hanesinde bir tamamlanma yaşayacaksınız. Peki bu iyi mi olacak? Evet, iyi olacak. Çünkü yıldızlar kartı gelmiş bakın. İlk başta biraz hayata karşı biraz daha böyle hayalci bakabilirsiniz veya böyle bir şeyleri o kadar seçenek olabilir ki seçenekleri seçemiyor olabilirsiniz mesela. <laughs> Şey diyorsunuz, evet kendimi açtım, işte kendimi açtım yeni olasılıkları ama hangisini seçmeliyim şimdi peki <laughs> falan geliyorsunuz, diyorsunuz ki işte sevgili TAROSCAPE, işte sevgili Tuba, hangi seçeneği peki seçmeliyim şu anda falan diye böyle geliyorsunuz. Dertler bu olsun ya, onu çözeriz. Yeter ki kendinizi açın ya. Yıldızlar kartı bir şifalanma ve bir kısmınız için de yeni bir ilişkiye başlama durumu olabilir bu arada. İlişki içerisinde bir şifalanma bekleyenler için o da olur ama genel olarak ben bunu sizin için yorumluyorum. Yani hani sizin için umut dolu durumların gelmesi. Artık şu arkada bir leylek vardır, göç hayvanı. Benim Martiniçka yapıp asla göremediğim.
<laughs> Bu sene göremedim. Geçen sene görmüştüm. Şimdi o hayvan olumsuz durumları alıp götürme sembolü vardır. Yani hani bir göç hayvanı ya, göçle beraber o olumsuz durumları, duyguları götüreceğine inanılır. Yıldızlar kartı öyledir sembolü. Burada da o durumların gideceğini ve sizin artık şifalanacağınızı gösteren bir durum. Hayata karşı daha olumlu bakacaksınız. Tebrik ediyorum gerçekten. Kendinizi bu fırsatları açtığınızda o kadar güzel şeyler bekliyor olacak ki sizi. Ama işte dediğim gibi tabii olay o duygu şeyine bu kadar söylendiği kadar kolay olmuyor, onu biliyorum. Umarım kolaylıkla ve ferahlıkla aşarsınız bu süreci. Bir tane de melek kartı seçelim mi size? Odaklanın güzelce, böyle zihninizden bir soru tutun ya da bir rehberlik almayı niyet edebilirsiniz. Bakalım ne söyleyecek kartlar size. Tuttunuz mu? Peki. Akışta ol. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor. Yani direnmeyelim akışla. Evrene direndikçe, çünkü biliyorsunuz hep böyle işte ben tam tersini yapacağım, şunu yapacağım falan diyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz ki evren size sürekli bir mesaj gönderiyor mesela. Diyor ki bak bu olmaz, şöyle yap, böyle yap falan diye yönlendiriyor. Siz mesela hayır ben kendi bildiğimi yapacağım falan diyorsunuz. <laughs> Yani güzel bir şey. Ben de genelde öyle yapardım. <laughs> Ama sonunda mesela şey oluyor. Evren diyor ki yani bu senin için belki de iyi değil. Yani belki işaretleri görmen lazım. Yani akışta benimle beraber ilerle. Enerjiyle ilerle. Yani hani mesela o an belki direnmemen gerekiyorsa direnmemelisin. Yani çünkü akıntıya karşı hani o direnişi yaparsan eğer bir noktada yorulacaksın yani. Hani halbuki akıntıyla beraber yüzebilirsin yani gibi falan. Hani şimdi çok kötü örnek verdim de <laughs> anlaşıldı diye düşünüyorum. Akışta ol. Yani hani direnme bir şeylere yani. Bu şey değil hani her şeye pes edelim ve her şey kaderci, işte kendimizi bırakalım, bu anlamda değil. Mesela bazen olur ya çok fazla işler ters gider ama çok uzun süre bu böyle olur. Yani hani siz de içinde gerçekten mutlu olmazsınız bir şeylerin. Çok ters giden şeyler olur. Etrafta insanlar uyarır, o olur, bu olur falan. Siz bir sürekli orada bir bağımlılık enerjisi çalıştırıp o şeyi bırakamazsınız. Bu tarz durumlardan bahsediyorum. Yani çok sıkıntılı durumlardan. Sizi de yıpratmış, karşıyı da yıpratmış, hiçbir şekilde sonuç alamadığınız durumlar. Şimdi bu durumda artık evrenin akışına bırakacaksınız. Hani zaten olması gereken olur yani. Akışta olmak bu arada bir cesaret meselesidir. Ben akreplerin de çok cesur insanlar olduklarını biliyorum. O yüzden sizin içinizde zaten bu var. Hiç şey yapmayın yani. Işık olsun, şifa olsun sevgili akrepler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.